Bir saniye. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minişler Enis ablasının makyaj yerini kırıyor. Günlerden Cuma'ydı. Ve ve sabahtı. Kahvaltı yarışı yapmak isteyen ablası Deniz'e anlattı. Um, Deniz şu şu ortadaki peyniri bitiren kazanır. Ve ödül de çeyrek altın. Allah. A. Getireyim. Anneciğim düzeltir misin? Bir şey olmaz kızım. Sonra düzeltiriz. Ben bakayım ne yapıyorlar. Evet. Bu. Peki. Ben kazanacağım. Göreceğiz. Ham nam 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 nam. Dur bir dakika, bir iki üç deme. Ham nam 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 nam. Ham nam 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 nam. Nam nam. Nereye gittin? Ham nam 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 nam. Yerdekini de mi yedin? Allah seni bildiği gibi yapsın. Ay. Ya ne yapıyorsun ya? Çeyrek altın hak etmiyorsun ya. Hak ediyorum bir kere. Hayır. İyi o zaman ben de senin makyajlarını sürerim abla. Sakın. Sakın bak çok kötü olur. Sakın. Sakın sakın. Çok kötü olur. Git kendikine. Anne yemeğimiz bitti. Benim bitmedi anne. O aç gözlü kardeşim hepsini yedi. Tamam kızım sakin ol. Sus. Şşt, anneye bağırılmaz. Oh, sandalye ihtiyacım yok anne. Peki kızım ben hazırlayayım sana. Görüşürüz kardeşim. Ne bu arada çeyrek altın alırım. Hayır, onunla ben parfüm alacağım kendime. Makyaj hastası. <laughs> Küçük sıçan. Ne küçük sıçan mı görürsün sen?
Hı, çizgi film. Sırası sende değil, bende. Hadi izleyeyim Caillou. Caillou, Caillou. I'm the Caillou. <laughs> That's me. Ay çok güzel çizgi filmdi. Bir dakika sonra. O iş ikide bir düşüyorum. O. Benimkine değil. Ha ha ha, ablamınkine. Allah. Düşürüyordum. Başlayalım. Aa. Şunu alayım. <gasps> Ay tam düzeltiyorum. Aa. Eyvah eyvah. Ablamın makyajı o kadar kocamanmış ki. Ay, karnım çok acıdı. Karnıma değdi. Oh, oh, çok acıyor. Televizyon bile kırıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Televizyon. Oh şükür ekranı kırılmamış. Kırılacak kırılacak. Masayı masasına masası çıkmış. Neden? Ama bunu nasıl düzelteceğim? Ah, ah kapıyı düzelteyim. Çık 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 çık. Kapıyı düzelttim. Bunu nasıl düzelteceğim? Saklasam. Acaba. Anne makyaj yapacağım. Hemen kaçmam lazım. Eyvah eyvah. Kapıyı anlamasın. Nereye saklanacağım? Gidecek yerim yok. Yanlışlıkla kapıyı kilitlemişim. Nereden? Tık tık tık. Cam hepsi. Camı kırarak mı geçsem? Yok, onu ancak Jackie Chan yapabilir. Hayır hayır, ben nasıl yapacağım? Ben nasıl yapacağım? Saklanmak. Tüm ülkelerde olan oyun. Saklambaç. Heh. Pufumu da koyayım. Ve ne oldu? Ben doydum anne. Tamam kızım. Biberon beni. Çok şirin. Anneme anneler günü hediyesi alacağım. Hı. Buraya geldiğinde.
Çık çık. Ne oldu burada? İlk önce ne olmuştu? Bir dakika Deniz. Hmm. Ben senin makyaj malzemelerine oynayacağım abla. Sen görürsün günü. Tabii ya, öyle söylemişti. Deniz! Deniz! Yapmayalım. Den Deniz! Yapmayalım. Deniz! Gel buraya! Abla, abla ne olur, abla ne olur, abla ne olur. Deniz! Gel buraya, gel! Ne bağırıyor? Sus! Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Senin o kahverengi tüylerin... Ah. Ahaha! Sus! Senin o kahverengi tüylerini yolarım. Kulaklarını çekerim. Aa anne. Ablam benim saçımı yoluyor. Aa, kulağımı yol. Kulağımdaki tüyleri yoluyor. Şş, annesi nerede? Anne. Kızım. Kızım. Şşt, kızım dur. Kızım dur yapma. Kızım dur. Kızım dur yapma. Cam. Ah, kızım dur yapma. Kızım dur. Kızım dur yapma. Yapma yapma. Yapma ne olur kızım. O, bırak abla bırak. Kızım yapma. Kızım yapma. Söz veriyorum sana yenisini alacağım abla. Ne olur beni affet. Hayır bir kere. İki saat sonra. <laughs> Televizyon yine düşüyor. <laughs> Makyaj malzemesi. <laughs> Uras beni bir daha asla sevmeyecek. Papi beni asla sevmeyecek. Hiç hiç. <laughs> Niye böyle bir şey oldu? Ben bunları hak etmiyorum. Anne. Anne. Abla sana bir sürprizim var. Beni affetmen için. Yine ne oldu ya? Yine ne oldu? <gasps> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı da like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar kapı çalıyor, hiç kusura bakmayın.